Dolaşıp ona geliyoruz. Olmayan coinleri satmanın ceremesi bunlar. Yani olmayan Ethereum'ları sattılar. Onları geri toplamanın tek yolu pumplamak. Hem de Bitcoin Pair'de pumplamak. Pumplayamıyor. Pumplayınca çok dolar vermesi gerekiyor. Dominans hepten yamuluyor. Dominansı yamultmak istemiyorlar. Yani Tron. Bu niye burada? 80 Satoshi'de. Bu çalışmıyor mu bunlar? Ethereum'dan daha çok çalışıyor bu. Ethereum'da DeLi gibi bir platform var da biz mi bilmiyoruz? Ama niyeyse yok. Artamıyor. Arttırmıyorlar. Yoktan coin satıp bunu baskılıyorlar sürekli. Ondan sonra o yoktan coinleri toplamaya çalışıyorlar. Toplayamıyorlar. 50 milyar Tron varsa Allah bilir 100 milyar Tron satmışlardır. Onu hesabını sıfırlayabilmesi için pumplaması lazım. Pumplarken millet daha çok alıyor. Artı pumplarken dolar da atması gerekiyor. Artı pumplarsa Bitcoin dominansını piç edecek. Bitcoin dominansını da incitmek istemiyor. Çünkü market cap hazır değil ona. Yani işin içinden çıkılmaz salak bir duruma soktular kendilerini.